Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü işaret. Risale-i Nur eczaları, bütün mühim hakaik-ı imaniye ve Kur'aniyeyi, hatta en muannide karşı dahi parlak bir surette ispatı, çok kuvvetli bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i ilahiyedir. Çünkü hakaik-ı imaniye ve Kur'aniye içinde öyleleri var ki, en büyük bir dahi telakki edilen İbn Sina, fehminde aczini itiraf etmiş, akıl buna yol bulamaz demiş. Onuncu söz risalesi, o zatın dehası ile yetişemediği hakaikı avamlara da çocuklara da bildiriyor. Hem mesela sırrı kader ve cüz-i ihtiyarinin halli için koca Sad-ı Taftazani gibi bir allame kırk elli sayfede meşhur Mukaddemat-ı İsna Aşer namı ile Telvih Nam kitabında ancak hallettiği ve ancak havassa bildirdiği aynı mesaili kadere dair olan yirmi altıncı sözde ikinci mebhasın iki sayfasında tamamıyla hem herkese bildirecek bir tarzda beyanı, eser-i inayet olmazsa nedir? Hem bütün ukulü hayrette bırakan ve hiçbir felsefenin eliyle keşfedilemeyen ve sırrı hilkat-ı alem ve tılsım-ı kainat denilen ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın icazı ile keşfedilen o tılsım-ı müşkil kuşa ve o muamma-i hayretnuma yirmi dördüncü mektup ve yirmi dokuzuncu sözün ahirindeki remizli nüktede ve otuzuncu sözün tahavvülat-ı zerratın altı adet hikmetinde keşfedilmiştir. Kainattaki faaliyeti hayretnümanın tılsımını ve hilkat-ı kainatın ve akıbetinin muammasını ve tahavvülat-ı zerrattaki harekatın sırrı hikmetini keşf ve beyan etmişlerdir. Meydandadır, bakılabilir. Hem sırrı ehadiyet ile şeriksiz vahdet-i rububiyeti, hem nihayetsiz kurbiyeti ilahiye ile nihayetsiz budiyetimiz olan hayret engiz hakikatları kemal-i vuzuh ile on altıncı söz ve otuz ikinci söz beyan ettikleri gibi kudret-i ilahiyeye nispeten zerrat ve seyyarat müsavi olduğunu ve haşr-ı azamda umum ziruhun ihyası bir nefsin ihyası kadar o kudrete kolay olduğunu ve şirkin hılkat-ı kainatta müdahalesi imtina derecesinde akıldan uzak olduğunu kemal-i vuzuh ile gösteren yirminci mektuptaki ve huve alâ kulli şeyin kadir kelimesi beyanında Ve üç temsili havi onun zeyli şu azim sırrı vahdeti keşfetmiştir. Hem hakaik-ı imaniye ve Kur'aniye'de öyle bir genişlik var ki, en büyük zekayı beşeri ihata edemediği halde benim gibi zihni müşevveş, vaziyeti perişan, müracaat edilecek kitap yokken sıkıntılı ve süratle yazan bir adamda, o hakayıkın ekseriyeti mutlakası dekayıkıyla zuhuru, doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakîm'in icaz-ı manevisinin eseri ve inayet-i Rabbaniye'nin bir cilvesi ve kuvvetli bir işareti gaybiyedir. Dördüncü işaret, elli altmış risaleler, şimdi yüz otuzdur, öyle bir tarzda ihsan edilmiş ki, değil benim gibi az düşünen ve zuhurata tebaiyet eden ve tetkika vakit bulamayan bir insanın, belki büyük zekalardan mürekkep bir ehli tetkikin say ve gayretiyle yapılmayan bir tarzda telifleri, doğrudan doğruya bir eseri inayet olduklarını gösteriyor. Çünkü bütün bu risalelerde bütün derin hakayık, temsilat vasıtasıyla en ami ve ümmi olanlara kadar ders veriliyor. Halbuki o hakayıkın çoğunu büyük alimler tefhim edilmez deyip değil avama, belki havassa da bildiremiyorlar. İşte en uzak hakikatları en yakın bir tarzda, en ami bir adama ders verecek derecede benim gibi Türkçesi az, sözleri muğlak, çoğu anlaşılmaz ve zahir hakikatları dahi müşkilleştiriyor diye eskiden beri iştihar bulmuş ve eski eserleri o suyu iştiharı tasdik etmiş bir şahsın elinde bu harika teshilat ve suhuleti beyan, elbette bila şüphe bir eseri inayettir ve onun hüneri olamaz ve Kur'an-ı Kerim'in icaz-ı manevisinin bir cilvesidir ve temsilat-ı Kur'aniyenin bir temessülüdür ve inikasıdır. Beşinci işaret, Risaleler umumiyetle pek çok iştihar ettiği halde en büyük alimden tut, ta en ami adama kadar ve ehli kalp büyük bir veliden tut, ta en muannit dinsiz bir feylesofa kadar olan tabakat-ı nas ve taifeler, o risaleleri gördükleri ve okudukları ve bir kısmı tokatlarını yedikleri halde tenkit edilmemesi ve her taife derecesine göre istifade etmesi, doğrudan doğruya bir eseri inayet-i Rabbaniye ve bir keramet-i Kur'aniye olduğu gibi, çok tetkikat ve taharriyatın neticesiyle ancak husul bulan o çeşit risaleler, fevkalade bir süratle hem idrakimi ve fikrimi müşevveş eden sıkıntılı inkıbaz vakitlerinde yazılması dahi bir eseri inayet ve bir ikram-ı Rabbani'dir.
Evet, ekser kardeşlerim ve yanımdaki umum arkadaşlarım ve müstensihler biliyorlar ki on dokuzuncu mektubun beş parçası birkaç gün zarfında her gün iki üç saatte ve mecmuu on iki saatte hiçbir kitaba müracaat edilmeden yazılması, hatta en mühim bir parça ve o parçada lafz-ı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kelimesinde zahir bir hatem-i nübüvveti gösteren dördüncü cüz, üç dört saatte dağda yağmur altında ezber yazılmış.
Ve otuzuncu söz gibi mühim ve dakik bir risale altı saat içinde bir bağda yazılmış.
Ve yirmi sekizinci söz Süleyman'ın bahçesinde bir, nihayet iki saat içinde yazılması gibi ekser risaleler böyle olması ve eskiden beri sıkıntılı ve münkabız olduğum zaman en zahir hakikatları dahi beyan edemediğimi, belki bilemediğimi yakın dostlarım biliyorlar. Hususan o sıkıntıya hastalık da ilave edilse, daha ziyade beni dersten, teliften men etmekle beraber en mühim sözler ve risaleler, en sıkıntılı ve hastalıklı zamanımda en süratli bir tarzda yazılması, doğrudan doğruya bir inayet-i ilahiye ve bir ikram-ı Rabbani ve bir keramet-i Kur'aniye olmazsa nedir? Hem hangi kitap olursa olsun böyle hakaik-i ilahiyeden ve imaniyeden bahsetmiş ise alâ külli hal bir kısım mesaili bir kısım insanlara zarar verir ve zarar verdikleri için her mesele herkese neşredilmemiş. Halbuki şu risaleler ise şimdiye kadar hiç kimsede çoklardan sorduğum halde sui tesir ve aksülamel ve tahdiş-i ezhan gibi bir zarar vermedikleri doğrudan doğruya bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i Rabbaniye olduğu bizce muhakkaktır. Altıncı işaret. Şimdi bence kat'iyet peyda etmiştir ki, ekser hayatım, ihtiyar ve iktidarımın, şuur ve tedbirimin haricinde öyle bir tarzda geçmiş ve öyle garip bir surette ona cereyan verilmiş. Ta Kur'an-ı Hakîm'e hizmet edecek olan bu nevi risaleleri netice versin. Adeta bütün hayatı ilmiyem mukaddemat-ı ihzariye hükmüne geçmiş. Ve sözler ile icaz-ı Kur'an'ın izharı, onun neticesi olacak bir surette olmuştur. Hatta şu yedi sene nefyimde ve gurbetimde ve sebepsiz ve arzumun hilafında tecerrüdüm ve meşrebime muhalif yalnız bir köyde imrar-ı hayat etmekliyim ve eskiden beri ülfet ettiğim hayat-ı içtimaiyenin çok rabıtalarından ve kaidelerinden nefret edip terk etmekliğim, doğrudan doğruya bu hizmet-i Kur'aniye'ye halis, safi bir surette yaptırmak için bu vaziyet verildiğine şüphem kalmamıştır. Hatta çok defa bana verilen sıkıntı ve zulmen bana karşı olan tazyikat perdesi altında bir desti inayet tarafından merhametkârane Kur'an'ın esrarına hasrı fikrettirmek ve nazarı dağıtmamak için yapılmıştır kanaatindeyim. Hatta eskiden mütalaya çok müştak olduğum halde bütün bütün sair kitapların mütalasından bir men, bir mücanebet ruhuma verilmişti. Böyle gurbette medarı teselli ve ünsiyet olan mütalayı bana terk ettiren, anladım ki doğrudan doğruya ayat-ı Kur'aniyenin üstad-ı mutlak olmaları içindir. Hem yazılan eserler, risaleler, ekseriyeti mutlakası hariçten hiçbir sebep gelmeyerek ruhumdan tevellüt eden bir hacete binaen ani ve def'i olarak ihsan edilmiş. Sonra bazı dostlarıma gösterdiğim vakit demişler, şu zamanın yaralarına devadır. İntişar ettikten sonra ekser kardeşlerimden anladım ki, tam şu zamandaki ihtiyaca muvafık ve derde layık bir ilaç hükmüne geçiyor. İşte ihtiyar ve şuurumun dairesi haricinde mezkur haletler ve sergüzeşte hayatım ve ulumların envalarındaki hilaf-ı adet ihtiyarsız tetebbuatım, böyle bir netice-i kutsiyeye müncer olmak için kuvvetli bir inayet-i ilahiye ve bir ikram-ı Rabbani olduğuna bende şüphe bırakmamıştır. Yedinci işaret. Bu hizmetimiz zamanında beş altı sene zarfında bila mübalağa yüz eseri ikram-ı ilahi ve inayet-i Rabbaniye ve keramet-i Kur'aniyeyi gözümüzle gördük. Bir kısmını on altıncı mektupta işaret ettik. Bir kısmını yirmi altıncı mektubun dördüncü mebhasının mesail-i müteferrikasında, bir kısmını yirmi sekizinci mektubun üçüncü meselesinde beyan ettik. Benim yakın arkadaşlarım bunu biliyorlar. Daimi arkadaşım Süleyman Efendi çoklarını biliyor. Hususan sözlerin ve risalelerin neşrinde ve teshilatında ve yerlerine yerleştirmekte ve tesvit ve tebyizinde fevkal memul kerametkârane bir teshilata mazhar oluyoruz. Kerameti Kur'aniye olduğuna şüphemiz kalmıyor. Bunun misalleri yüzlerdir.
Hem maişet hususunda o kadar şefkatle besleniyoruz ki, en küçük bir arzuyu kalbimizi bizi istihdam eden sahibi inayet tatmin etmek için fevkal memul bir surette ihsan ediyor. Ve hakeza. İşte bu hal gayet kuvvetli bir işaret-i gaybiyedir ki biz istihdam olunuyoruz. Hem rıza dairesinde hem inayet altında bize hizmet-i Kur'aniye yaptırılıyor. Elhamdülillahi hâzâ min fazli Rabbi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridâen ve lihakkihi edâen ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kesira. Amin. Mahrem bir suale cevaptır. Şu sırrı inayet eskiden mahremce yazılmış, on dördüncü sözün ahirine ilhak edilmişti. Her nasılsa ekser müstensihler unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevki burasıymış ki gizli kalmış. Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki, müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur? Bazen bir satırda bir sahife kadar kuvvet var, bir sahifede bir kitap kadar tesir bulunuyor. El cevap, güzel bir cevaptır. Şeref, icazı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim. Ekseriyet itibariyle öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Teslim değil, imandır. Marifet değil, şehadettir, şuhuttur. Taklit değil, tahkiktir. İltizam değil, izandır. Tasavvuf değil, hakikattır. Dava değil, dava içinde bürhandır. Şu sırrın hikmeti budur ki, eski zamanda esasat-ı imaniye mahfuzdu. Teslim kavi idi. Teferruatta ariflerin marifetleri delilsiz de olsa beyanatları makbul idi, kafi idi. Fakat şu zamanda dalalet-i fenniye elini esasata ve erkana uzatmış olduğundan her derde layık devayı ihsan eden Hakim-i Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in en parlak mazhar-ı icazından olan temsilatından bir şulesini acz ve zaafıma, fakr ve ihtiyacıma merhameten hizmet-i Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti. Felillahilhamd, sırrı temsil dürbiniyle en uzak hakikatlar gayet yakın gösterildi.
Hem sırrı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaika kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaik-ı gaybiyeye, esasat-ı İslamiyeye şuhuda yakın bir yakîn-i imaniye hasıl oldu. Akıl ile beraber vehim ve hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi, şeytan dahi teslim-i silaha mecbur oldu. Elhasıl yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa ancak temsilat-ı Kur'aniyenin lemaatındandır. Benim hissem yalnız şiddeti ihtiyacımla taleptir ve gayet aczimle tazarruumdur. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır.